Bu dijitalleşme çağında bu koronavirüste o imkanları hazırlamış oldu. Sosyalleşmemiz engellendi, akraba ilişkilerimiz engellendi. İşte camilerde cemaatin saf düzeni bozulmuş oldu. Bizi birbirimize bağlayan sosyal bağlar yıpratılmış oldu. Sonra da işte artık her şeyin bilgisi empoze edildiği için erken öğrenme dediğimiz konu geliyor. İster istemez internete girdiğinizde kızlar 6. sınıfta ergenlik dönemine girer Türkiye standartlarında. Erkekler 7. sınıfın ikinci dönemi girmeye başlar. Ama şimdi bu aşırı veya poşetli gıdalar, tıbbi hormonlar vesaire, erken menopozlar, erken işte uyarılmalar, cinselliği de erken öğreniyor çocuklar dijital dünyada.
Paketli gıdalar, GDO.
Oradan o bilmemen gereken, yaşın itibariyle bilmemen gereken bilgileri edindiğin takdirde orada sapkın bir sürece girmiş oluyorsunuz. Cinsellikle erken tanışıyorsunuz yani diyelim. Artık bence cinsellik yaşı liseden artık böyle ortaokul düzeyine düşmeye başlıyor bence. Bağcılar, gettolarda, kenar mahallelerde, bunun Beşiktaş'ı da gerçi Bağcılar'da söz konusu değil ama uyuşturucu yaşı gittikçe düşüyor, 13-14.
Ben onun gettolardan daha çok daha lüks semtlerde daha erkene düştüğünü düşünüyorum.
Hayır, oralarda zaten doğal olarak düşüyor ama işte Bağcılar'da da Ümraniye'de de düştükçe düşüyor.
Normal.
Artık yani bir kere yavaş yavaş uyuşturucu problemi büyük bir problem haline dönüşecek. Yani hani 13, 14, 15'e düşmüş. Uyuşturucuyu siz köklü tedbirler almazsanız yani uyuşturucu bağımlısı olunduğunda otla başlanıyor ama sonra kimyasal süreçlere <laughs> geçildiğinde hani tedavi olsanız bile tedavi olmanız imkansız hale dönüşüyor.
Çocuğa da aktarım oluyor değil mi? Daha sonraki gelecek nesillere de aktarımı.
Sonra da orada kuşaktan kuşağa işte geçmiş oluyor. Bence biraz önce dedim galiba, yani Türkiye'nin problemi artık deist, ateist, biseksüel, eşcinsel nesil problemi maya tuttu. Artık evlenmemek, evlendiysen de antinatalizm işte çocuk doğurmama akımı başlayacak.
Hı hı.
Yani evlilik dışı ilişkiler, evlenmemek, işte 1+0 evler. Artık yani bir şekilde işte
Tekrar yasaklanmıştı. Yeni tasarıyla tekrar 1+0'lar izin verildi sanırım.
sonra da artık yavaş yavaş konuşuluyor. 2040 yılında artık Türkiye bir genç nüfus ülkesi olmaktan çıkacak.
Mülkiyetsiz ha,
Artık ihtiyarlaşacağız.
yaşlı.
Avrupa'nın biz sosyolojik olarak 20 yıl, 30 yıl gerisinden geldiğimiz için işte bizim de artık nüfus sorunumuz ortaya çıkacak.